Tarihane kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, Atatürk'ün hayatını sizlerle birlikte ele alacağız. Konumuza geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal 1881 tarihinde Selanik'te dünyaya gelmiştir. Babası Ali Rıza Efendi çağdaş eğitim almış bir beyefendidir. Annesi Zübeyde Hanım geleneksel eğitim almış bir hanımefendidir. Ve Mustafa Kemal okul çağına gelir. Evin içerisinde ikilik yaşanır. Mustafa'yı çağdaş okullara mı gönderelim yoksa mahalle mektebine mi gönderelim diyerek ikilik yaşanır. Mustafa annesini çok sevdiği için diyecek ki anneciğim senin dediğin olsun, mahalle mektebine gidiyorum diyecek. Bunun üzerine Mustafa Kemal'in ilk gittiği okul mahalle mektebidir arkadaşlar. Burada geleneksel eğitim almıştır, unutmayın. Fakat Mustafa bu okulu hiç sevmeyecek ve babasının dediği çağdaş okullarda okumak istiyor. Hangisine kayıt yaptıracağız? Şemsi Efendi Mektebi'ne kayıt yaptırıyoruz. Şemsi Efendi Mektebi'ne giderken Ali Rıza Efendi vefat eder ve Mustafa Kemal eğitimine kısa bir ara verir. Dikkat edin. Ve annesi Mustafa Kemal'in okuması gerektiğini düşünüyor ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kayıt yaptırır. Rüştiye ortaokul demektir. Unutmayın. Yani Selanik'te sivil ortaokula gidiyor arkadaşlar. Unutmayın. Peki mülkiye ne demek? Mülkiye memur yetiştiren olarak geçer. Dikkat edin. Mustafa Kemal'in memur olmasını istiyor Zübeyde Hanım. Fakat Mustafa Kemal memur olmak istemiyor. Bana diyor böyle fantastik bir meslek lazım, action'lı bir meslek lazım diyerek düşünüyor. Acaba hangi mesleği yapsam diyerek düşünüyor ve bir gün evden çıkar, okuluna doğru gider. Yolda komşusunu görür. Komşusu askeri üniforma giymiştir. Komşusunu görünce wow, ne kadar karizmatik, ne kadar cool, bir üniforma bu kadar mı yakışır diyerek komşusunun giymiş olduğu askeri üniformadan etkilenir ve askerlik mesleğine ilgi duymaya başlar. Bunun üzerine dikkat edin. Annesinden gizli bir şekilde askeri sınavlara girer ve kazanır. Fakat bunu annesi nasıl söyleyecek bir türlü bilemez. Ve okul kayıt zamanları başlamıştır. Mustafa Kemal artık annesinin karşısına çıkar ve der ki, anneciğim biliyorum kızacaksın belki ama ben memur olmak istemiyorum. Ben asker olmak istiyorum. Askeri sınavlara girdim ve kazandım. Eğer izin verirsen kayıt yaptıralım diyecek. Bunun üzerine Zübeyde Hanım Mustafa Kemal'in gönlü olsun, onun yüzü gülsün, istediği olsun diyerek Selanik Asker Rüştiyesi'ne kayıt yaptırırlar arkadaşlar. Dikkat edin. Mustafa Kemal hangi okula giderken askerlik mesleğine ilgi duymaya başlamış? Selanik Mülkiye Rüştiyesi.
Bu Mustafa Kemal'in gitmiş olduğu sivil ortaokuldur. Daha sonra hangi okula kayıt yaptırdılar? Selanik Askeri Rüştiyesi. Dikkat et, bu askeri ortaokuldur arkadaşlar. Bu okula giderken tabi Mustafa Kemal'in gönlündeki okul olduğu için çok mutlu. İnsan sevdiği işi yaparsa ne olur? Başarılı olur arkadaşlar. Bu yüzden Mustafa Kemal derslerinde oldukça başarılı ve yaşıtlarına göre, sınıftaki arkadaşlarına göre oldukça olgun. Hem zeki hem de olgun. Bir gün matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa yanına çağırır. Gel bakalım Mustafa, gel. Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Gel sana Kemal ismini verelim. Aramızda bir fark olsun diyecek ve Kemal ismini Selanik Askeri Rüştiyesi'nde alacak. Değerli arkadaşlar, ortaokul bittikten sonra nereye gidiyoruz? Liseye. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. İdadi lise demektir. Unutmayın, Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor ve burada tarihe, edebiyata, Fransızcaya ilgi duymaya başlayacak. Tarihte Mustafa Kemal'i etkileyen kişi tarih öğretmeni Tevfik Bey. Edebiyatta Mustafa Kemal'i etkileyen kişi sınıf arkadaşı Ömer Naci. Hatta arkadaşlar Mustafa Kemal edebiyatla alakalı çok şiirler yazıyor. Hatta kendisini o kadar geliştirmiş ki ileride ölümsüz aşkı Fikriye için bir dörtlük yazıyor. Ne diyor? İçsem de bir kadeh hayat iksirinden, bilinsin ki zamansız ayrıldım Fikriye'den. Doymadım ki içeyim o narin ellerinden, ümidi aşkım saracak seni cefakar teninden. Evet, bu sözleri ölümsüz aşkı Fikriye için yazmıştır Mustafa Kemal. Arkadaşlar o Fikriye ile Mustafa Kemal'in hikayesini mutlaka YouTube'dan dinleyin. Efsane. Şimdi Fransızca'da Mustafa Kemal'i etkileyen kişiler Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu. Tekrar ediyorum. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu. Bu üç kişinin kitaplarını okuyarak fikir yapısını Mustafa Kemal ne yapıyor? Geliştiriyor arkadaşlar. Eşitlik, adalet, özgürlük, demokrasi kavramlarını bu kişilerin eserlerinden öğrenmiş olacak. Mustafa Kemal liseyi bitirdikten sonra nereye gidecek? Tabii üniversite düzeyinde bir yere gideceğiz. Neresi orası? İstanbul Harp Okulu. Değerli arkadaşlar, bugün İstanbul Harp Okulu Ankara'dadır. Yani Kara Harp Okulu diye geçer. Ankara Milli Savunma Üniversitesi MSÜ. Aynı zamanda benim askerlik yaptığım yer Milli Savunma Üniversitesi'dir. Yani Kara Harp Okulu'nda askerlik yaptım. Kara Harp Okulu'ndan hangi rütbeyle mezun olduğunu sorabilirler. Teğmen rütbesine mezun olmuştur. Unutma. İstanbul Harp Okulu'ndan hangi rütbeyle mezun olmuş? Teğmen.
Üniversitenin bir tık üstü nedir arkadaşlar? Master değil mi? Yüksek lisans master olarak geçiyor. O zaman İstanbul Harp Okulu'nun bir tık üstünde İstanbul Harp Akademisi. Bakın akademi diyoruz. Yani en üst. Sakın ha İstanbul Harp Okulu ile İstanbul Harp Akademisi karıştırma. İstanbul Harp Akademisi en üst düzey eğitim verilen yerdir. Buradan kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nden mezun olur ve kep fırlatıyor arkadaşlar. Yani mezun oluyor ve ilk atandığı yer Şam 5. Ordu. Evet, Şam 5. Ordu'ya atanıyor. Burası Mustafa Kemal'in ilk görev yeridir. Dikkat et. Burada devletimi yıkılmaktan nasıl kurtarabilirim diyerek Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Unutma. Ve daha arkadaşlar ikinci görev yeri Manastır'a atanacak. Manastır'da 3. Ordu'da görev alacak. Ve arkadaşlar Manastır'da görev yaparken hop Selanik'e iniyor ve Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti ile tanışır. Der ki sizin amacınız ne? Ne yapıyorsunuz burada? İttihat Terakki diyor ki bizim amacımız Osmanlı Devleti'ni yıkılmaktan kurtarmak. Bunun için çareler arıyoruz. Neler yapabiliriz diye tartışıyoruz. Mustafa Kemal diyor ki ah ne tesadüf, benim de amacım aynı. O halde kendi cemiyetimi kapatıp sizin cemiyetinize üye oluyorum diyecek ve Mustafa Kemal İttihat Terakki Cemiyeti'ne üye olur. Çok sürmez, kısa bir süre sonra bu cemiyetten ayrılır. Neden? Çünkü İttihat Terakki Cemiyeti orduya siyaset sokuyor ve Mustafa Kemal orduya siyasetin sokulmasını istemiyor. Siyasetin orduya zarar vereceğini söylüyor. Fakat İttihat Terakki Cemiyeti Mustafa Kemal'i dinlemez. Daha dünkü subay bize akıl veriyor diyerek Mustafa Kemal'i ciddiye almazlar. Değerli arkadaşlar, bu yüzden Mustafa Kemal der ki sizinle aynı fikirde değilim diyerek İttihat Terakki Cemiyeti'nden ayrılır. Bunu ÖSYM geçmişlere sordu. Denemelerde çıkıyor. Dikkat et hocam. Mustafa Kemal'in İttihat Terakki Cemiyeti'nden neden ayrıldığını soracak olurlarsa orduya siyasetin sokulmasından dolayı. Bu yüzden cemiyetten ayrılmıştır. Evet değerli arkadaşlar, 1909 tarihinde İstanbul'da 31 Mart vakası, 31 Mart isyanı çıkacak ve bu isyanı bastırmak için Selanik'te bir ordu hazırlanıyor. Hareket ordusu. Bu orduda Mustafa Kemal görev alır arkadaşlarım. Yani bir sonraki görevi neresiymiş? İstanbul'da çıkan 31 Mart isyanını bastırmak olacak. Tarihler 1911'i gösteriyor. Trablusgarp Savaşı yaşanıyor. Bakın. İtalyanlar Trablusgarp'a asker çıkarıyor. Bunun üzerine biz karalardan müdahale edemiyoruz. Çünkü Mısır'da İngilizler var. İngilizler bizim geçmemize izin vermez. Denizlerden donanma gönderemiyoruz. Çünkü bizim bütün donanmalarımız yakıldı. Yani hocam karalardan ve denizlerden müdahale edemiyoruz. O zamanlarda Turkish Airlines'da yok. Ne yapacağız hocam? He?
Mustafa Kemal diyor ki benim bir fikrim var. Gönüllü subaylar belirleyelim. Bu subaylar karlar üzerinden Mısır'a kadar gitsinler. Mısır'a girmeden kimliklerini gizlesinler. Kılık kıyafetlerini değiştirsinler. Gizli bir şekilde Mısır'dan geçip Trablusgarp'a ulaşsınlar. Halkı örgütlesinler, mücadele etsinler diyecek. İyi de Mustafa, kim gidecek? Mustafa Kemal ön plana çıkar. Ben gönüllüyüm, ben gidiyorum der. Mustafa Kemal'in ön plana çıktığını gören Enver Paşa, ben de gönüllüyüm, ben de gidiyorum der. Ve değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal, Enver Paşa ve yanındaki askerlerle beraber ne yapıyor? Mısır'dan gizli bir şekilde geçiyorlardı. Hatırlayın, Mustafa Kemal gazeteci Şerif Bey, Enver Paşa ise Kuyumcu Hamdi takma isimlerini alarak Mısır'dan geçtiler ve Trablusgarp'a ulaştılar. Ve halkı örgütlemişlerdi, hatırlayın. Ve arkadaşlar Trablusgarp'ta Derne Tobruk Bingazi cepheleri açıldı. Derne Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver Paşa görev almıştı. Ve Mustafa Kemal cephede başarılı oldu arkadaşlar. Başarısından dolayı binbaşı rütbesini almıştır. Ve Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Unutma. Evet arkadaşlar, bir sonraki görev ise Sofya'ya gidiyor. Evet, Sofya askeri elçi olarak gideceğiz. Biz buna askeri ateşe militeri diyoruz. Dikkat et. Birinci Dünya Savaşı öncesi Mustafa Kemal hangi görev yapmaktaydı diye sorular geliyor. Cevap Sofya'da askeri elçiydi arkadaşlar. Unutma. Peki 1915 tarihinde Gazi Mustafa Kemal neredeydi? Çanakkale'de. Evet, Çanakkale Savaşı'nda görev aldı. Özellikle arkadaşlarım Anafartalar kahramanı olarak bilinir Mustafa Kemal. Çanakkale başarısından dolayı Anafartalar kahramanı olarak bilinir. Ve buradaki başarısından dolayı tüm dünya Mustafa Kemal'i tanımıştır. Yine Çanakkale Savaşı'ndaki başarısından dolayı milli mücadele döneminde lider olacak. Yine başarısından dolayı albay rütbesini almıştır. Değerli arkadaşlar, bir sonraki görevi ise Kafkas cephesine sevk ediliyor ve Kafkas cephesinde Rusların ilerleyişini durdurmuştur. Hatta Rusların elinden Muş ve Bitlis'i geri almıştı. Ve buradaki başarısından dolayı Tuğgeneral rütbesini aldı arkadaşlar. Unutma. Bir sonraki görevi ise Suriye-Filistin cephesine atanıyordu hatırlarsanız. Ve Suriye-Filistin cephesinde İngilizlerin ilerleyişini durdurmuşlardı. Ve buradaki görevi ise Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ydı. Unutma. Yine Mustafa Kemal Vahdettin, Şehzade Vahdettin ile Almanya gezisine katılmıştır. Daha sonra arkadaşlar Mustafa Kemal biliyorsunuz rahatsızlanıyor. Tedavi için Viyana'ya gidiyor. Viyana, evet. Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinden ayrılır ve tekrar İstanbul'a gelir. İstanbul'a gelir gelmez yaver ne diyordu? Paşam paşam, İstanbul işgal altında. Bunun üzerine Mustafa Kemal ne demişti? Sakin ol evlat. Tabi böyle demiyor da. Ne demişti?
Geldikleri gibi giderler. Evet. Arkadaşlar geldikleri gibi giderler sözünü İngiliz gemilerinin İstanbul'a zincirlemesiyle bu sözü söylemiştir. Dikkat et. Daha sonra arkadaşlarım Mustafa Kemal Samsun'a görevlendirilecek 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gitmiştir. Yetkisi dışında nereye gitti? Havza'ya gitti arkadaşlar. Amasya'ya gitti. Bunu haber alan damat Ferit ne dedi? Mustafa, sen amacının dışına çıkıyorsun. Seni çok sevmiş olduğun askerlik mesleğinden kovuyoruz, atıyoruz diyecek. Bunun üzerine Mustafa Kemal alır eline kalemi. Siz beni kovmuyorsunuz, ben istifa ediyorum der. Evet, Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Dikkat et. Peki Mustafa Kemal askerlik mesleğine ne zaman geri döndü? Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce askerlik mesleğine geri gelmiştir. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda iki tane savaş yönetmiştir. 1. Sakarya Meydan Muharebesi, 2. Büyük Taarruz arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'nde hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça asla terk edilemez sözünü söyledi ve Türk ordusu Yunanlara öyle bir vurdu ki çil yavrusu gibi dağıldılar. Evet. Mustafa Kemal Gazilik ünvanı ve Mareşallik rütbesini hangi savaş sonrası almıştır derse Sakarya Meydan Muharebesi. Aynı zamanda bu savaş bizim son, son, son savunma savaşımız. Unutmuyorsun. Evet değerli arkadaşlarım, Büyük Taarruz bizim saldırı yaptığımız, taarruza geçtiğimiz bir savaştır. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri sözünü söylüyor ve Türk ordusu bütün Yunanları denize döküyor. Evet, bütün Yunanları denize döküyoruz hocam. Evet. Ve böylece Kurtuluş Savaşı sona eriyor arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi sizlerle beraber Gazi Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerine bakacak olursak vatan ve millet sevgisi var. Bakın Mustafa Kemal'in vatanseverliği nedir? Eğer bir cephede vatanı uğruna, milleti uğruna, bayrağı uğruna savaşıyorsa bu Mustafa Kemal'in vatansever olduğunu gösterir. Çanakkale Savaşı'nda görev alması, Trablusgarp Savaşı'nda görev alması Mustafa Kemal'in vatansever olduğunu gösterir arkadaşlar. Unutma. Mantıklı ve gerçekçi oluşu. Bakın Enver Paşa Kafkas cephesinde Ruslara saldırmıştı Turancılık akımını gerçekleştirmek için. Fakat başarısız olduk. Ruslar Doğu Anadolu bölgesini işgal ettiler. Hatta Rus ilerleyişini durduramayan Enver Paşa Mustafa Kemal'den yardım istemişti ve Mustafa Kemal Rus ilerleyişini durdurdu. Ve Enver Paşa'ya ne dedi? Hayal peşinde koşma diyerek arkadaşlar her zaman realisttir, gerçekçidir. Yaratıcı düşünmesi, idealist oluşu, mesela idealist oluşu örnek verecek olursak Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesine çıkaracağız diyor. Yani hedefim bu. Türkiye'yi en gelişmiş ülkeler seviyesine çıkaracağım.
Bu nedir? İdealist oluşu arkadaşlar. Güzel. İleri görüşlüdür. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı hükümeti ne dedi? Siz yanlış yapıyorsunuz. Almanya bu savaşı kaybedecek. Sakın Almanya'nın yanında savaşa girmeyin dedi. Ve arkadaşlar savaşı gerçekten de Almanya kaybetti. Bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu gösterir. Yine Mustafa Kemal İttihat Terakki Cemiyeti'ne ne dedi? Siz yanlış yapıyorsunuz. Orduya siyaset sokarak en büyük yanlış yapıyorsunuz. Bakın ileride sırf bu yüzden siyasetten dolayı savaşları kaybedebiliriz. Yapmayın dedi. Fakat İttihat Terakki Mustafa Kemal'i dinlemeyip orduya siyaset sokmaya devam etti. Ve aradan çok geçmiyor. 1912 tarihinde Balkan Savaşları çıkıyor. Balkan Savaşları'nı biz orduya siyasetin karışmasından dolayı kaybediyoruz. Bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu gösterir. Yine Mustafa Kemal vefat etmeden önce İsmet İnönü'yü uyarıyor. Bak İsmet, yakın bir zamanda bir savaş çıkacak. Sakın bu savaşa Türkiye'yi sokma diyerek uyarır ve Mustafa Kemal vefat eder. Vefatından bir yıl sonra İkinci Dünya Savaşı çıkar arkadaşlar. Bu Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu gösterir. Önder oluşu, liderlik etmesi, inkılapçılığı, yenilik yapması ve çok yönlülü. Yani çok yönlülü dediğim hocam işte Mustafa Kemal tarihe, edebiyata, Fransızcaya, askerlik mesleğine, siyasete birçok alana ilgi duyabiliyor. Bu Mustafa Kemal'in çok yönlü olduğunu gösterir. Evet, Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen şeyler nelerdir? 4 tane şehir var arkadaşlar. Ezber yapmaya gerek yok. Mustafa Kemal'in okuduğu okullara bakacak olursak Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi. Yani okuduğu bölgeden etkilenmiş, Selanik'ten etkilenmiş. Bu bir. İkincisi, Mustafa Kemal ortaokuldan sonra nereye gitti? Liseye. Manastır Askeri İdadisi değil mi? Manastır Askeri İdadisi. 3. Mustafa Kemal üniversiteyi nerede okudu arkadaşlar? İstanbul. İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi. Bakın üçünü bu şekilde bildik. Dördüncüsü, Mustafa Kemal askeri elçi olarak nereye atandı? Sofya. Bu dört şehirden Mustafa Kemal etkilenmiştir. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen yazarlar ve düşünürlere bakacak olursak Mustafa Kemal Ziya Gökalp'ten milliyetçi alanda etkilenmiştir. Namık Kemal'den vatanseverlik alanında etkilenmiştir. Özellikle Mustafa Kemal vatan sevgisini Namık Kemal'den öğrenmiştir arkadaşlar. Aynı zamanda Namık Kemal edebiyatta vatan şairi olarak bilinir. Tevfik Fikret'ten inkılapçılık yönünde etkileniyor. Mehmet Emin Yurdakul'dan milliyetçilik alanında etkileniyor. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu bu kişilerden ise eşitlik, adalet, özgürlük, yurttaşlık bilinci, bilimsellik ve cumhuriyetçilik egemenlik gibi kavramları öğrenmiştir arkadaşlar. Unutmayın. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul bunlar Türkçülük akımının önderleriydi. Namık Kemal Osmanlı akımının önderiydi. Tevfik Fikret ise Batıcılık akımının önderiydi.
Evet, Mehmet Emin Yurdakul'un Cenge Giderken şiiri için Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Bu dizelerde ulusal benliğimi buldum diyor. Evet. Bakın bu dizilerde ulusal benliğimi buldum sözünü hangi eser için söylemiştir? Cenge Giderken. Cenge Giderken adlı eser kime aittir? Mehmet Emin Yurdakul. Bu bilgiler arkadaşlar, bu bilgiler AYT ve KPSS öğrencileri için geçerlidir. Dikkat et. Mustafa Kemal, vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal için Türk milletinin yüzyıllardan beri beklediği ses demiştir. Unutmayın. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı veya tercüme ettiği eserler nelerdir? 1. Geometri kitabı yazmış arkadaşlar. Bakın Mustafa Kemal çok sayısal zekası yüksek olan bir kişidir. Geometri kitabı yazmıştır. Vatandaş için Medeni Bilgiler eserini yazmıştır. Bölüğün Muharebe Talimini tercüme etmiştir. Cumalı Ordugahı, Zabit ve Kumandan ile Hasbihal ve Nutuk adlı eserleri vardır arkadaşlar. Burada bizim çok iyi bilmemiz gereken eser Nutuk. Şimdi sizlerle beraber Nutuk'u ele alacağız. Nutuk 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıktım diye başlar. Gençliğe hitabeyle sona erer arkadaşlar. Unutmayın. 1919-1927 yılları arasını anlatır. Yani ülkemizde yaşanan tüm gelişmeleri tek tek Mustafa Kemal Nutuk'a yazmıştır. Bakın şöyle soru gelir. Dikkat edin, şöyle soru gelir. 1, 2, 3'te öncül verir. Yukarıda verilen gelişmelerden, yukarıda verilen olaylardan hangileri Nutuk adlı eserde yer almaz? 1. Erzurum Kongresi toplanması. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. 3. İstanbul'un işgali. 4. Menemen olayı. Hocam 1, 2, 3 yer alır, 4 yer almaz. Bakın Menemen olayı 1930 tarihinde yaşanmıştır. Menemen olayı 1930 tarihinde yer alıyorsa Nutuk adlı eserde yer almaz. Bakın bu tarz sorular gelir, dikkat et. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci kongresinde okunmuştur. 6 gün 6 saat okunmuş arkadaşlar. Toplamda 36 saat Nutuk okunmuştur. Nutuk'un geliri Türk Hava Kurumu'na bırakılmıştır ve Nutuk adlı eserde en çok ismi geçen kişi Yahya Kaptan'dır arkadaşlar. Yahya Kaptan. Evet, Mustafa Kemal'in vefatına bakacak olursak, Mustafa Kemal vefat etmeden önce okuduğu son eser Belleten dergisidir. Mustafa Kemal Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etmiştir. Dolmabahçe Sarayı milletimin sarayı olarak nitelendirmiştir. Vefatından sonra naaşı Etnografya Müzesi'ne kaldırılmıştır ve 1953 tarihinde Adnan Menderes hükümeti vardı o zamanlar. Bu tarihlerde Anıtkabir'in inşası tamamlandı ve 1953 tarihinde Anıtkabir'e nakledildi.
Vefat ettiğinde Meclis Başkanı Abdülhalik Renda'ydı. Abdülhalik Renda bir günlüğüne Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. Yine Mustafa Kemal vefat ettiğinde Başbakanımız kimdir? Celal Bayar'dır. Böylece sizlerle beraber Mustafa Kemal'in hayatını ele almış olduk. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videomuzu WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza önerirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.